Yönetmenden sürpriz hamle! Alya ve Cihan hikayesi baştan yazılıyor. Uzak Şehir dizisinde hiç kimsenin beklemediği bir gelişme yaşandı. Yönetmen izleyiciyi şoke edecek bir kararla Alya ve Cihan'ın hikayesini baştan yazmaya karar verdi. Bu karar set ekibinden oyunculara kadar herkesi şaşkınlığa uğrattı. Çünkü iki sezondur büyük bir duygusal bağ kurulan karakterlerin kaderi bu değişiklikle birlikte tamamen farklı bir yöne evriliyor. Söylenenlere göre yönetmen hikayenin gidişatını değiştirmek için günlerce kapalı kapılar ardında toplantılar yaptı. Senaryo ekibiyle sabahlara kadar çalıştı. Hedef seyirciyi yeniden heyecanlandırmak, alışılmış kalıpların dışına çıkmak ve diziyi yeniden zirveye taşımaktı. Ancak kulislerde konuşulanlar burada bitmedi. İddialara göre yönetmenin bu kararı set içinde bazı gerilimleri de beraberinde getirdi. Bazı oyuncular bu değişiklikten memnunken bazıları rahatsız oldu. Özellikle Alya ve Cihan karakterlerini canlandıran oyuncuların sahneleri üzerinde yapılan yeni düzenlemeler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Magazin sayfalarında dolaşan söylentiler tamamen iddia düzeyinde olsa da izleyiciler çoktan kendi teorilerini üretmeye başladı. Kimine göre Alya karakteri dizide çok güçlü bir dönüşüm yaşayacak, kimine göre ise Cihan'ın hikayesi bambaşka bir yöne evrilecek. Dizi takipçileri Alya geçmişini geride mi bırakıyor ve Cihan yeni bir başlangıcın eşiğinde mi sorularına yanıt arıyor. Tüm bu dedikodular tamamen hayal ürünü olmakla birlikte izleyicinin dizinin geleceğine dair ilgisini canlı tutuyor. Setten sızdığı iddia edilen bilgilere göre yönetmen yeni sezonda karakterlerin duygusal çatışmalarına daha fazla odaklanacak. Bu Alya ve Cihan arasında yaşanacak sahnelerin de çok daha yoğun ve derin olacağı anlamına geliyor. Ancak unutmamak gerekiyor ki tüm bu söylentiler tamamen kurgu, magazin tadında bir anlatıdır. Hiçbir gerçek kişi veya olayla ilgisi yoktur. Yine de izleyici dizinin perde arkasında dönen bu hayali entrikaları konuşmadan duramıyor. Özellikle sosyal medyada Alya ve Cihan yeniden mi bir araya geliyor? Başlıklı videolar, analizler ve fan yorumları gündemin en üst sıralarına yerleşmiş durumda. Bazı kaynaklar dizinin senarist ekibinin yönetmenin bu hamlesinden sonra bölümlere yeni karakterler eklemeye hazırlandığını iddia ediyor. Bu yeni karakterlerden biri Alya'nın geçmişinden gelen gizemli bir figür olabilir. Bazı fan teorilerine göre ise Cihan'ın geçmişte gizlediği büyük bir sır bu sezonun en önemli kırılma noktası olacak. Bu söylentilerin hiçbirinin doğrulanmadığını özellikle belirtelim. Hepsi izleyici hayal gücüyle beslenen magazin yorumları.
Yönetmenin hikayeyi baştan yazma kararı yalnızca senaryoyu değil, oyuncu kadrosunu da etkileyebilir. Dizi dünyasında sıkça görülen bu tür değişiklikler genellikle reyting savaşlarının ortasında alınan stratejik kararlar olur. Fakat burada dikkat çeken nokta, değişikliğin sadece hikayede değil, karakterlerin ruhsal derinliklerinde de yapılacak olması. Alya'nın kırılgan ama güçlü kişiliği, Cihan'ın karmaşık geçmişiyle bir kez daha çarpışacak. Yönetmen bu defa karakterlerin iç dünyasına odaklanarak izleyicinin onlarla duygusal bir bağ kurmasını hedefliyor. Gelecek haftaki bölümlerde ise büyük bir yüzleşmenin yaşanacağı konuşuluyor. Dedikodulara göre Alya geçmişte gizlenen bir sırrı öğrenecek ve bu durum Cihan'la arasındaki tüm dengeleri alt üst edecek. Bazı söylentiler Cihan'ın Alya'dan sakladığı bu sırrın dizinin ilk sezonundan beri süregelen gizemli olaya bağlanacağını öne sürüyor. Tabii ki tüm bu teoriler yalnızca hayal ürünü ve senaryo tahminlerinden ibaret. Fakat izleyici bu belirsizliği seviyor. Her yeni bölüm öncesi sosyal medyada Alya ne yapacak? Cihan affedilecek mi? Yönetmen bu defa nasıl bir sürpriz hazırlıyor? Soruları yankılanıyor. Bir diğer iddia da yönetmenin dizinin tonunu değiştirmek istediği yönünde. Önceki sezonlarda dramatik ve karanlık bir atmosfer hakimken, yeni sezonda umut dolu bir yeniden doğuş temasının işleneceği söyleniyor. Bu değişim, karakterlerin duygusal gelişimini ön plana çıkarırken, aynı zamanda dizinin temposunu da yenileyecek. Ancak tüm bu bilgiler tamamen uydurma kulis söylentileridir. Ne yapım ekibinden ne de oyunculardan doğrulama gelmiştir. Tüm bu gelişmelerin ortasında izleyici, Alya ve Cihan'ın hikayesini yeniden izlemeye hazırlanıyor. Dizi forumlarında paylaşılan mesajlarda bu iki karakter yeniden yazılırken geçmişteki duygular korunacak mı sorusu öne çıkıyor. Yönetmen sahnelerdeki duygusal yoğunluğu artırmak için farklı çekim teknikleri denemeye başlamış. Kameranın karakterlerin gözlerine odaklandığı, uzun plan sekanslar içeren yeni sahnelerin çekildiği söylentisi dolaşıyor. Bu da diziyi hem görsel hem duygusal açıdan daha güçlü hale getirebilir. Bazı hayranlar ise bu kararı hikayeyi yeniden doğurmak olarak yorumluyor. Onlara göre Alya ve Cihan'ın hikayesinin sıfırdan yazılması, eski hatalardan arınmış bir yeni başlangıcın habercisi sizce?